Eller havalı, donlar aşağı. Aa. Ananı. Lan dur. Eller yukarı, donlar aşağı. Evet. Al lan bunu. Aa. Al lan bunu. Aa. Aa, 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 göz. Aa, aa, kafam, kafam, kafam yok, kafam yok. Onun vurdu. Kafası gitti. Ne oldu az önce? Büyüyü birleştirip yok etme büyüsünü komple yanındaki şeyleri yok etti ama sen şanslısın ki yok olmadı. Ne ettin, kafam yok. <laughs> Oh, kaçtık buradan. Lan yine önümüz kapandı. Evet. Hop hop, beni yaşlıya yaşlı morahlarla karıştırmayın. Aman. Şşş. Al lan bunu öylesine. Aa kafam. Aa vücudum. Olamaz. İyi savaşmayı biliyorlar. Punkit bomon. Fırlat bir şeyler bir şeyler bir şeyler yap. Al lan bunu. Şşş. Vay vay vay, kendinizi güçlü mü sanıyorsunuz? İyi savaşıyorsunuz olabilirsiniz ama yeterli kadar değil. Gel lan buraya. Ya. Gel lan buraya. Ananı. Allah da düşündüğüm yere girmedi. Al lan o. Aa. Ah kolum. Kolum iyiydi. Yeni silah alacağım. Anı. Neyse eskisiyle idare edeyim. Buradaki ajan ölülere kaldırın valla. Ajanlar her bir şekil buluyorlar buradaki birileri olduğunu valla. Öyle anlıyorlar. Evet valla. Ah. Hemen hızlı ol. Tamam. Ponçik ülkesine hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk valla. Şu an burada birazcık kötü durumdayız zaten biliyorsunuz. Evet, ajanlar götünü kaşındırıp her yere atom bomba atıyorlar. Ama Allah'tan atom bombaları sayısı azaldıkları için durdular. Evet valla. Yoksa dünyanın iki tane atom bomba daha da atsalar patlayacak gibi. Doğru söylüyorsunuz. Neyse. Geldik geldik bak, bak, bak kardeşim sen burada ne yapıyorsun patronun olduğu koltukta? Kardeşim sen bilmiyor musun? Neyi bilmiyorsun? Kardeşim bütün herkesin patronları Ajan J tarafından öldürüldü. Nasıl yani? Ajan J her atom bomba attı ya. Patronlar da dışarıda konuşma şeysi düzenliyordu ama o anda üstlerine atom bomba düşüp şey olmuşlar, ölmüşler. Ölmüşler mi? Evet. Ay siktir. Lan onlarsız nasıl planlar yaparız? Onlar gebermişler, artık yeni patronumuz lazım. Evet. Şu an hiç kimse bilmiyor ama bütün patronlar geberdi. Sadece ajanların patronu ve diğer farklı kişilerin patronları yaşıyor.
Yap. Vay anasını satayım. Şimdi başımıza bu mu geldi? Patronlar ölmüş artık. Öyle mi? Evet. Ne, patronlar mı öldü? Doğru ya, patronla konuşma yerinde atom bombayla kafaları gelmişti. Evet lan siktir. Doğru, nasıl plan yapacağız? Artık plan yapamayız zaten biliyorsunuz. Patronsuz plan yapamayız. Şu silahı alayım. Niye lan? Alacağım lan. Oğlum şüphelendim vallahi, öldürmesinler mi bizi? Eskiden bize karışırlardı ama şimdi artık karışmıyorlar. Rahat oluruz. E ne yapacaksın şimdi? Yapacak bir şey yok kardeşim. O yüzden patron olarak ben şey edeceğim. Yo, ben olacağım. Yo, ben. Ben patron olacağım. Hayır, ben patron olacağım. Sizlerden daha iyi savaşan en akıllı benim. Hayır, ben en güçlü ve en akıllıyım. Ha. Hop, yukarıda kavga mı çıktı? Evet. Patron için kavga et başladılar. Abo, buna böyle başlamaya başladıysa diye bizim tüm herkeslerde patron olmak kavgası çıkmıştır yüzsüz. Siktir, doğru söylüyorsun. Sonra patron için kavgalık çıkmıştı. Evet. Eskiden ben patrondum ama artık değilim. Neyse, siktir edin. Ne önemli olacak ya. Çık çık. Da ne yapıyorsunuz? Aa, aa. Ne yaptın? Salak. Zaten kötü durumdayız. Ha, yanlış yere. Alçak. Hain. Al bunu. Aa. Hı. Olamaz, olamaz. <coughs> Artık size geçmiş olsun. Ben öleceğim. Size ancak bok bile yardım. Ben hala yaşam. Çık lan kılıcımın içimden. Ah. Ah. Manyak. Ah. Artık boku yedik beyler. Artık herkes patronluk ya da şeylik için kavga edeceklerse artık benim gebereyim bu dünyada. Artık bu evren yaşanmayacak. Haberiniz olsun. Kolum da gitti zaten. Doğru söylüyor vallahi. Patronluk şeysini boş verin. Beraber çalışıp onları öldürmemiz lazım. Doğru söylüyorsunuz. Yoksa her bir şekil biz poh yiyeceğiz. Evet, hepimiz poh yiyeceğiz. Nasıl patron için olmak için şey diyorlar. Ah. Çık ayağımın üstümden sapık. Zaten ölü ölü. İyi, iğrenç kokuyor eli.
Silah titantı yaptınız mı? Evet, titantı yaptık ama bu titantın adını ne koyar? Bu titantının adı Woman Titan. Niye Woman Titan? Çünkü kendisi ilk kız titant olan. İlk kız titant olan. Doğru söylüyorum. Zaten çok kızmış gibi bir kız titan diyorsun. Seni koyacak ismine sıç. Neyse. Hadi gel. Senin içine bineceğim. Bunu aynı robot gibi özellikler verdiniz mi valla? Evet. Aferin lan size. Vay maşallah. Titan olmak böyle bir hismiş. Ama bir kat ağzı güzel yapmamışlar. Neyse. Gidip ajanları yok etmemiz lazım. Şşş, ne oluyor? Aa, bu ne? Bu uçak nedir? Bırak beni uçak. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Ha, robotunu tam zamanda hackledik. Artık robot gidemiyor. Olamaz, olamaz. Ulan daha yeni yeni yapılan robot anında hemen yok edilir mi? Hayvan hayvanlar. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Aa, aa kafa, aa, kolum, aa. Robotun kolları hasar yiyor. Aha, ne oldu? Robotun artık bir yerleri kırılıyor ya da hasar yiyor. Aa, kırılsana. Ne? Nasıl kırılmadın? Al bunu. Aa. Arkadaşlar şimdi aktif edeyim mi ölüm vuruşu? Aktif et amına koyayım, ölsün gitsin. İçinde kim varsa ölsünler. Aa, aa, ulan daha yeni robot yaptık. Kaç para biliyor musunuz? Bana ne? Sen de gebereceksin içindekilerle beraber. Aa. Artık geberdi ya. Geberdi mi? Evet, gebermiş. Ulan biz bu işi iyi biliyoruz vallahi. Birazcık şey bozuldu ama tekrar uyandı. Ah, dayanmaya çalışacağım. Aa, yerler yanıyor. Anasını satayım. Buralarda yanıyor. Kafada yanıyor. Olamaz. Aç. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Asla. Anur uçak pişti. Uçak. Uçak. Helikopter yanıyor. Helikopter ısındı. Helikopter ısındı anasını satayım. Aç.
Lan sen kimsin? Ajan sen mal. Aa doğru. Lan sen şimdi elime düştün orospu çocuğu. Gel lan buraya. Seni doğduğun o deliğin içine sıçacağım. Çüş, lan. Nereye gitti? O eski ajansı. Şimdiki ajansı burada. Ne oha. Aç. Hayır. Hayır. Ha. Yanıyor mis gibi. <laughs> Yansın yansın. Küllü müllü olsun. <laughs> Senden intikamımı kardeşim olacak. Ah alır benden. De, de, de. De, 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 de. Şşş, Astro robot geldi, kaçın. Kaçacak yeriniz yok lan sizin bebekler. Şşş, aa. Küçük titanlar kaçın. Ananı satayım, ben de kaçayım. Kaç Melon kaç kaç, şansımız kalmadı. Kaçıyorum kaçıyorum. Ulan ajansı herkesi yok ediyor. Ulan siz de düşünüp ajansı bizi de yok etmez mi diye düşünüp bize de yardım eder insan. Poh yardım ederiz. Ölün mis gibi. <laughs> Aa, olamaz, bana doğru üstüne geliyor. Çekil çekil. Olamaz, buraya da geldiler aslan robotlar. Olamaz, benim yorum sonum buraya mı karardı? Şşş, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ajan robot. Ajan robot 3400 500. Şşş. Teşekkür ederim ajan. Dur lan bir saniye. Hay siktir. Ulan ben size yardım edeceğimi sanıyorum. Benim öldürecek kişiyi ben öldürürüm. Allah bunu. Ay <laughs> keriz. Vallahi bunun gibi kerizler süper kahraman sanıyorlar beni. Ben süper kötü adamım. <laughs> Yardım edin, yardım edin. Manyak geliyor. Saçın. Aa, ben hayattayım. <laughs> Yardım edin, yardım edin. Kanka iyi sıktım vallahi, üstüme niye konmuyor ne bileyim amına koyayım. O kadar ağır sıkmışım ki. Ay, ağırlık geldi. Vay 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 vay.
Göz adamlara bakın. Adam olmuşlar ve bize karışmaya çalışıyorlarmış. Allah bunu bizi dolduramazsınız. Öyle mi? Şşş, aa, olamaz. Oğlum. Ha. Olamaz. Olsuz ben zar zor savaşıyorum zaten. Ha. Sen istedin, al bunu. Sen sadece ayakla mı beni yenmeye çalış? Allah bunu. Onu. Allah bunu. Aa, şa. Aa, ça. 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 Yeter lan, sen çok bebe oldun. Şşş. Ay ay ay. Lan tek silahım oydu. Olamaz. Boku yedim. Şşş, Şimdi senin ananı sikmemiş miyim? Gel lan buraya. Şşş. Olamaz. Ça, a, ça, a, ça, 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 a. Öl, şşş, a. Gel lan buraya, şimdi anneni ben öldüreceğim senin. Aa, bırak beni. Bırak ne olur yalvarıyorum. Şşş, şşş. <laughs> Kafasından. <laughs> Ne oldu zavallı robot? Senin de sonun geldi. <laughs> Bu evrende kimler yaşıyorsa onları yok edeceğiz. Sadece ajanları yok etmeyeceğiz. Onlar çünkü bizden. <laughs> Allah bunu. Yok yetişmedi. Neyse siktir et.